Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün güzel bir video çekeceğiz. Bu videomuzda PISI Linux 2.1.2 versiyonunu nasıl yükleriz onu göstereceğim. Öncelikle VirtualBox'ımızı açıyoruz. Buraya yazıyoruz. Pidi pidi pisi 2.1.2 yazıyoruz. Buradan Linux seçiyoruz. Buradan Alter Linux 64 bit seçiyorum ben. Buradan RAM <laughs> veriyor. 15 ver ama manyak mısın sen? İleri marş marş. 40 GB. Evet. Buradan ayarlara basıyoruz. Buradan depolamaya gidiyoruz. Buradan CD'yi seçiyoruz. Seçtik. Tamam. Başlat diyoruz. Evet arkadaşlar, başlat dedik. Ve kurulumumuz birazdan başlayacak. Buradan şeyimizi seçiyoruz. Mehmetçik. Bunu seçtikten sonra beklemeye koyuluyoruz. Bekliyoruz. Başlatılıyor. Booting. Boot ediyoruz bilgisayarı. Bu yeni bir versiyon arkadaşlar. Önceki versiyonda 2.1 yapmıştım. Şimdi 2.1.2 çıktı. Onu yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Önceki versiyonu çektiğimde PISI Linux ata versiyonuydu. Bu Mehmetçik versiyonu. Evet, tüm Mehmetçiklere selam olsun. Buradan.
Güzel işler yapıyorlar. Alta indirme linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kendi bilgisayarınıza kurun. İsterseniz şey kurun. Başka yerlere kurabilirsiniz. Buradan dilimizi seçiyoruz. Turkish. Sonraki. Oğlum Kürtçe seçmeyin yani. Klavye sapıtır sonra. Özcan koyalım. 4 yapalım. Koymasanız da olur. Evet, başlıyoruz birinci yüklemeye. Evet arkadaşlar, bitiyor. Kurulumumuz tamamlandı.
DJ on me.
%96'dayız. Yeniden başlat diyoruz. Tamam diyoruz. Ve buradan CD'yi sökeceğiz şimdi. Buradan başlatıyoruz arkadaşlar. RAM disk geliyor. Tamam, başlatılıyor.
Buradan başlatıyoruz. Ve oluyor. Birazdan masaüstümüz gelecek. Evet dostlar, geldik. İleri diyoruz. İleri. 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 Evet dostlar, kurulumumuz tamam. Tabi buradan sistem ayarlarına giriyorsun. Bitireceğim şimdi. Ya bunu buradan ayarlarsınız ama bu farklı bir sistem gerektiriyor arkadaşlar. Evet, sistemimiz bu. Bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar Böyle videolar istiyorsanız beğenin, like atın. Ben de ona göre yeni videolarla karşınızda olayım. Bir dahaki işletim sistemi kurma videosunu istiyorsanız lütfen like atın, yorumda belirtin ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.